Herkese merhabalar sevgili dostlar. on üç Haziran Perşembe günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Kanalımıza henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim ve katıl üyesi olarak destek verelim diyorum arkadaşlar. Ve başlıyorum şimdi tahminlere. Evet, ilk yarış Ankara'da biliyorsunuz ki bu arada Antalya'da yayında iki altılı var. Onu da belirteyim, on koşu var bilginize. E, ilk yarış Ankara'da ikide. E, şart bir, iki yaşlı İngilizler bin metrede çime çıkıyorlar. Şimdi tabii dokuz atın e, start alacağı bir yarış. Bir idmanları göstereceğim ama bilhassa idmanlardan ziyade atların orijinleri ve e, çimde gitme durumlarına göre tabii ki yorum yapacağız. Ama idmanlarda da dikkat çeken bilhassa Dragon Force üç numara ve altı numara Tombalıcı e, olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Bunun haricinde de tabii yine baktığımızda e, Touch the Moon yedi numaranın e, çok iyi bir idmanla geldiğini söyleyebiliriz. Bilhassa bin metre olmuş olması sebebiyle. Bunları takiben de Izanagi dört numara ve e, Vumin Nimo e, sekiz numaralı safkan iyi idmanlar çıkardıklarını söyleyebiliriz. Şimdi gelelim işin birazcık da tabii ki artık son kısmına. E, burada arkadaşlar favorimiz Dragon Force oluyor. E, beraberinde e, ikinci at olarak değerlendirdiğimiz isim Tombalıcı'yı da yazacağız. E, Dragon Force Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Engin Ateşler'in sahibi olduğu safkan. Ardından Tombalacı diyeceğiz. E, o da baktığımızda Ercan Çankaya idaresinde izleyeceğimiz bir Captain Rio temsilcisi. Peşi sıra Touch the Moon dedik. E, Ayhan Kurşun'la birlikte Kurt Ekürüsü safkanını önerdik. üç ata buradan çıkmış olduk. Geniş kupon için dört numara Izanagi Hışman Çizik'le birlikte ve Müslüm Çelik'le Vuminimo'yu da yine yazabiliyoruz arkadaşlar. Yani beş ata kadar çıkabilirsiniz. üç atta da bırakabilirsiniz. İkinci koşuya geldim. Saat iki buçukta satış iki dört yukarı Araplar bin dört yüz metrede çim piste çıkacaklar. on safkanın start alacağı bir mücadele olacak. Burada arkadaşlar favori bir numara e, Cebe Alp olacak bizim için. Velat Demir'le birlikte start alacak olan safkan. Son üç yarışında da çimde iyi gelmesi sebebiyle favori olarak e, gösteriyorum. İkinci at olarak e, son iki yarışta biraz bocalasa dahi e, üç numara Kanarhan'ı değerlendirdik. Peşi sıra dört numara Havzalı ve iki numara Ferfecir'i de yazarak oyunu garanti bir hale getirebilirsiniz arkadaşlar. E, bir üç dört iki şeklinde bir sıralamayla en fazla dört at arkadaşlar. En fazla dört at sıralama verdik. Ona göre isteyenler tabii ki daha az da yazabilirsiniz. Üçüncü koşu saat üçte beş safkanın start alacağı bir yarış. Şart beş, Yamak üç aprantiler biniyor. üç yukarı İngilizler bin dört yüz metrede çim piste çıkıyorlar arkadaşlar. Bu koşuda hem bu mesafede etkili olduğunu bildiğimiz hem de son dönemde formda gelen bir safkan var. E, o da arkadaşlar üç numara Serveyron. Biz Serveyron'u bu yarış için arkadaşlar risk alıp tek bırakmaya kanaat getirdik.
Tabii Expectancy'nin e, burada e, pist rekoru diye tabir edeceğimiz derecesi var. bir yirmi bir yetmiş dört arkadaşlar, görüyorsunuz pist rekoru bir yirmi bir yetmiş dört Serveiron'a ait bir e, şey Expectancy'ye ait bir rekor, fakat şu anda Serveiron daha formda, son yarışta on altı gün evvel ikinci oldu. Bu sebepten ötürü ki Serveiron da bu arada rekora yakın bir dereceye sahip bir yirmi bir doksan yedi. Bu sebeptendir ki daha formda olması sebebiyle üç numara Serveiron'u tek olarak bıraktık arkadaşlar bu koşuda. Şimdi gelelim dördüncü koşuya. Saat üç buçukta start alınacak. Şart bir iki yaşlı İngilizler bin metre çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz e, safkanları sizlere gösterelim. on adet safkan bulunmakta. on isim içerisinde bir idmanları da tabii ki vermekte fayda görüyorum. İdmanlarda arkadaşlar baktığımızda bizim favori olarak değerlendireceğimiz isim beş numara Patrick Star olacaktır ve tabi beraberinde altı numara Poetry in Motion olacaktır. beş ve altı numara bilhassa idmanlarda dikkat çeken isimler diyebiliriz arkadaşlar. Ee, tabii sadece bununla sınırlı kalmıyor. Biliyorsunuz bunun sebebini çim pisti olmasından ötürü işler biraz değişebilir ama beş ve altı kesinlikle oyunlarda olsun. Patrick Star ve de tabii işte Poetry in Motion Ayhan Kurşun'la birlikte tavsiye ediyoruz. Ardından arkadaşlar bir Victory Gallop temsilcisi dokuz numara Vivaldi Selim Kaya ile birlikte önereceğiz sizlere. Peşi sıra arkadaşlar burada King of Tülmen üç numara Müslüm Çelik'le ve Ahmet Çelik'le birlikte Koca Hanım on numarada son haneye bir dişi olarak burada ilave e, yapmayı düşündük arkadaşlar. Yani beş altı e, peşi sıra burada dokuz, üç ve on şeklinde bir sıralamaya gittik diyebiliriz. Burada Gökhan Kocakaya'nın The Signature'ı dışarıda bırakmış oldum. Hani bir tek e, onu yazmadık diyebilirim. Onun dışındaki bütün ihtimalleri yazdık bu koşu için. Birazcık da risk alınması gerekiyor haliyle. Beşinci koşu saat dörtte şart üç dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çim pist yarışı olacak arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz on adet safkan var. Bir numara Kaba Rüzgar bu koşuda favoridir arkadaşlar. Ardından Squeak and Buzz altı numarayı değerlendiriyoruz. Son dönemde biraz formsuz olsa da yedi numara Bloom Dancer'ı da yazmanızı isteyeceğiz. Ve son haneye bir tane daha safkan ilavesi Ahmet Çelik idaresindeki My Juliet beş numara diyeceğiz. Son yarış kötü gelse dahi geçmişteki bir önceki performanslarında iyi olması ve bu mesafede etkili olması sebebiyle yazıyoruz. Bir numara Kaba Rüzgar favori, zaten bir on altı altmış dörtlük derecesiyle grupta da en hızlı dereceye sahip. Peşi sıra burada arkadaşlar altı, yedi, beş oyunumuz olacaktır.
Gelelim altıncı koşuya, saat dört buçukta on dört handikap üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar ilk altılı biterken içiniz rahat olsun. Zaten tekimizi verdik biliyorsunuz ki. İkinci altılı içinde ilerleyen ayaklarda tekimizi zaten belirteceğiz. on safkanın start alacağı bu yarışta gizli ekürler olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. bir numara, üç numara ve dört numara burada gizli ekür olarak start alıyor. Ekürünün burada en fazla e, şans tanıdığı safkan tahminimizce e, dört numara Sky Spy. Ahmet Çelik idaresinde start alacak olan safkan. Kurtar Ekürüsü'nü temsilen burada start alan üç isimden birisi. E, bu atın son iki yarıştaki performansları kötü olmasına karşın daha evvelki yarış performansları iyi olduğu için ve grup müsait olduğu için galibiyete yakın olduğunu söyleyebiliriz. dört numara Sky Spy arkadaşlar bu koşuda favorimiz diyebiliriz. İkinci at olarak bu koşuda e, sizlere söyleyeceğimiz isim arkadaşlar e, açıkçası iki numara Aternitas olacak. Aternitas'ın ardındansa e, burada gizli ekürü konudaki diğer isimleri bir numara Adamant Warrior ve üç numara King of the Sea'yi yazmamız gerekebilir arkadaşlar. İki ismin de yine burada galibiyet ihtimali var gözüküyor. dört iki bir üç şeklinde bir sıralamayla burada oyunumuzu e, planladık diyebiliriz. Gelelim bir sonraki koşu yedinci koşu saat beşte beş safkanın start alacağı bir yarış. Şart dört üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada beş safkan var. Bizim favorimiz Selim Kaya idaresindeki katı zamanı üç numaradır ve biz üç numarayı bu koşuda arkadaşlar tek olarak bırakıyoruz. Yani zaten beş atın start aldığı bir yarış. Bence risk alınması muhtemel bir koşuydu. Ben de burada e, yani tamam çim pistte beşinci kalmış olabilir at ama kum pistte zaten iki yarışta da kazandı. Burada bana güven veren bir isim olmasıyla katı zamanını tek bırakıyorum. İdmanda da son idmanı elli beş buçuk yirmi yedi yirmi gelmiş vaziyette. üç numara katı zamanı tek. sekizinci koşu saat beş buçukta şart beş dişi dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum pist yarışı sekiz safkan start alıyor. bir numara Torun Calas Akın Sözen'le birlikte favoridir arkadaşlar. Bu ikinci altılı için alternatif bir e, tek arayışında olanlar açısından yine tek atılabilecek bir isim olarak gözüküyor. Yani ben Torun Calas'ın yanına bir at yazdırmayacağım. O yüzden burayı da tek olarak bırakabilirsiniz. İki teke rahatlıkla çıkılabilir arkadaşlar. dokuzuncu koşu saat altıda on dört handikap üç çıkar İngilizler iki bin iki yüz metre çim pist yarışı. on sekiz gün evvel ikinci olan Hışman Çizik'le üç numara Chief Ruler favorimizdir. Ardından arkadaşlar bir numara Saadet Sultan ve iki numara İnceoğlu'nu yazarsak bence yeterli olur. bir iki üç yapıp burayı düz hesap kapatmış olursunuz arkadaşlar. Başka bir e, isim düşüncesi olan varsa bu yarışta veya herhangi bir yarışta tabii ki değerlendirebilirsiniz. Tekleri hatırlatmak gerekirse sekizinci koşuda bir numara Torun Calas'ı tek bıraktık. E, ve tabii yedinci koşuda üç numara katı zamanını tek bıraktık. Bir de çifte söyleyelim. yedinci çifte üç arkası bir arkadaşlar. yedinci çifte üç arkası bir oynayabilirsiniz. Bunu belirtelim. İlk altılıda kalan tekimizi de bir kez daha belirtmek istiyorum.
Üçüncü koşuda üç numara Serveirun'u tek olarak bırakmıştık. Evet, bu şekilde arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Antalya tahminleri yayında iki altılı var, on koşu var. Bilhassa on koşu olduğu için Antalya'yı da izlemenizi size tavsiye ediyorum. Kanalımıza abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim arkadaşlar ve katıl üyesi olalım. Katıl üyeliği abone olduktan sonra ismimin yazılı olduğu yerin hemen yanında çıkar. Antalya videosunda bulamadıysanız hemen orada yine ismime tıklarsanız oradan arkadaşlar kanala tıkladığınızda son videolarda görebilirsiniz. Videolar bölümünde en üstte çıkacaktır. Oradan da arkadaşlar Antalya videosuna erişebilirsiniz e, diyorum ve herkese de arkadaşlar her zaman olduğu gibi bol şanslar diliyorum.